Evinizde su kullanıyorsunuz. Elektriğinizi ve suyunuzu hesapsız kullanamazsınız. O elektriği veren, suyu veren teşkilat, evinize suyu ve elektriği vermeden önce gelip evinize bir elektrik saati bağlamışlardır. Elektrik saati var evinizde. Ne kadar elektrik kullandığınızı o saat saniye saniye tespit ediyor. Senin haberin yok. Evinizdeki elektrik sayacı, elektrik saati, su saati ne kadar elektrik ve su kullandığınızı tespit ediyor. Tahsil memuru gelip saatinizdeki göstergeyi okumak suretiyle sizden hesap istemiyor mu? Öyleyse sen de enerjini, hareketini, kabiliyetini gelişi güzel kullanamazsın. Allah'ın tayin ettiği bir melek her hareketini vallahi tespit ediyor. Hesap vereceksin. Sorumlusun. Rastgele günah işleyemezsin. Hayatını istediğin gibi harcayamazsın. Mesulsün adımlarından, mesulsün yediklerinden, mesulsün gördüklerinden, mesulsün hayatından. Sana verilen bir elektrik enerjisini bile keyfine göre kullanamıyorsun. Bir elektrik saatiyle tespit ediyorlar da sana verilen bu beşeri canlılığı, bu beşeri enerjiyi, cinsiyet enerjini, akıl enerjisini, nefis enerjisini keyfine göre kullanabilir misin? Seni yaratan seni takip etmiyor mu zannediyorsun? Seni yaratan seni hesaba çekmeyecek mi zannediyorsun? Böyle bir zannın varsa aldanıyorsun. Cehaletin içindesin. Allahu Teala sual tarikıyla soruyor ve haber veriyor. Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abesa. Sizi gayetsiz yere yarattığımızı mı zannediyorsunuz? Siz zannediyorsunuz ki hesaba çekilmeyecek misiniz? Ayet. Hüküm geliyor. İşte insan günah işleyebilir. İnsanın günah işleme kabiliyeti vardır. Günah işlemeye müsait yaratılmıştır. Yaratılışımız günah işlemeye müsaittir. Çünkü ekmek yemeye, yemek yemeye mecburuz, evlenmeye mecburuz. Hani şehvetimiz var, arzularımız var, isteklerimiz var, düşüncelerimiz var. Bunları temin ederken günah işleme yoluna gidebiliriz. İnsan günah işleme kabiliyetiyle yaratılmıştır. Melek gibi değil. O halde günah işleme kabiliyetiyle yaratılmışız. Günah işlememek için de bize Allah'ın hükmü gelmiştir.
Hem günah işleyebiliriz, hem de günah işlememek zorundayız. Cennete gitmek için, Allah'ın rızasını bulabilmek için. O halde bizi günaha sürükleyen sebepleri bilmemiz lazımdır. Günaha sürükleyen sebepler. Bakınız Allahu Teala Müslümanların günah işleyenlerinin cehaletle günah işlediklerini haber veriyor. İnnemet tevbetu alallahi lillezine ya'melûne sû'e bi cehaletin. Cehalet sebebiyle günah işleyenler kelimesini Cenab-ı Hak kullanıyor. Cehalet sebebiyle günah işleyenler. Nedir bu cehalet? Günah işlerken neyin cahiliyiz? Cehaletimiz nerede? Birinci derecede günah işlerken işlediğimiz günahın mesuliyetini bilmiyoruz, işlediğimiz günahın cezasını bilmiyoruz. Cezasını bilmiyoruz. Günah işlerken bunun cezası nedir? Allah bu işlenen günaha ne ceza verecektir bunu bilmiyoruz. Cehaletimiz burada. Bunun da sebebi memleketimizde İslam'ın eğitimi olmadığı için. Mesela namaz kılmamanın cezası nedir? Oruç tutmamanın cezası nedir? Faiz alıp faiz vermenin cezası nedir? Zina eden kadının cezası nedir? İçki içenin cezası nedir? Bütün bunlar İslam hukukunda yazılmış ve anlatılmıştır. Ama bizim toplumumuz, bizim cemiyetimiz İslami eğitimden mahrum olduğu için, cezaları bilmediği için günah işlemeyi adeta medeniyet zannediyor. Devletimiz İslam devleti olmadığı için İslam eğitimine fırsat vermiyor. Ve dolayısıyla nesil alabildiğine isyan ediyor. Şu kadar bir çocuğa, bacaksız bir çocuğa eğer sorarsanız size futbol maçının nasıl oynandığını hepsini anlatır. Şu kadar bir çocuğa sorun, kaleci ne demektir, santrafor ne demektir, bilmem ne demektir, sağ iç nedir, sol iç nedir falan. Bir futbol maçının nasıl oynandığını teker teker size anlatabilir bu memlekette. Fakat aynı çocuğa veya daha başkasına bir cuma namazı nasıl kılınır diye sorarsanız bir kelime söyleyemez.
Bir cuma namazı nasıl kılınır? Bir cenaze namazı nasıl kılınır? Bunun hakkında bir kelime söyleyemez. Nitekim bazı cenaze namazlarında görüyorsunuz, özellikle Şişli Camisi'nde adam getirip cenazesini musalla taşına musallat ediyor, kendisi kenara çekilip Ramazan ayında sigarasını içip seyrine dalıyor. Nasıl namaz kılınacağını bilmiyor, nasıl Fatiha okunacağını bilmiyor, nasıl tekbir alınacağını bilmiyor. Babasının cenaze namazını kılmaktan aciz bırakılıyor. Neden? İslam'ın eğitimi yok Türkiye'de. Çünkü devlet futbol topunun oynanması için, futbol maçını daha rahat oynasınlar diye o topun peşinde koşsunlar, o topun peşinde tepişsinler, o topun peşinde birbirini yesinler diye milyarlarca para ayırarak stadyum yapıyor, futbol sahası yapıyor da Müslümanlar namaz kılsın diye bir cami yapımına, bir Kur'an kursu yapımına bir kuruş ayırmıyor. Bunlar birer acı gerçekler bunlar. Bunlar bizim hoşumuza gitmiyor ki. Sizin hoşunuza gidiyorsa ben sizin imanınıza şüphe ederim sizin. Neden bizim çocuklarımıza her okulda, televizyonda devletin bütün imkanlarını kullanarak neden din eğitimi yapılmasın? Müslümanların çocuklarına televizyonda namazın nasıl kılındığını anlatsalar ne günahı var bu, ne kusur var bunun? Ne mahsuru var? %99'u Müslüman olan bir memleketin televizyonunda namaz nasıl kılınır? Televizyon programında öğretseler acaba bu devlet günaha mı girer? Kusur mu işler zannediyorsun? Ne olur yani? Dans etmeyi öğretiyorsun, futbol maçını öğretiyorsun, kaval çalmayı öğretiyorsun da ezan okumayı niye öğretmiyorsun sen? Elini bağlayan kim bu idarenin? Bu idarenin elini bağlayan kim? Neden neslimizi dini eğitimden mahrum bırakıyorsunuz? Ve siz milletvekillerinin yakasına yapışıp da bizim çocuklarımıza neden din eğitimi verilmiyor diye niye yakasına yapışmıyorsunuz? Hepiniz mesulsünüz.
Ve siz sorumlusunuz. Seçip de parlamentoya gönderdiğiniz milletvekilleri ve senatörlerden benzin istiyorsunuz, yağ istiyorsunuz, mazot istiyorsunuz da İslam'ın eğitimini neden istemiyorsunuz? Yarın mahşer günü Allah'a ne cevap vereceksiniz Müslümanlar? Siz hükümetinizden, devletinizden mazot istediniz, benzin istediniz de arabanızın deposuna